Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, oda turunu çekeceğim. E, ne zamandan beri çekmeyi bekliyordum. Şimdi çekeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle ben de bence kapının önünden başlayalım. Kapının önünde şöyle <laughs> stickerlar var, lollu. Bunu eskiden, bunları eskiden yapıştırmıştık ama şimdi çıkarmayı düşünüyoruz. E, sonra burada böyle bir süs var. Bu şekilde bir kurdele var. Ee, sonra <laughs> burada, sonra burada B T S'li bir kapı askısı var arkadaşlar. İki tarafı var.
Hı hı.
Ee, sonra kapının arkasına montlarımızı asıyoruz. Aslında şu an pek lazım olmuyor ama bazen e, dışarı çıktığımızda en azından sweatshirt biraz lazım oluyor. O yüzden e, kapının arkasında duruyorlar arkadaşlar. Ee, sonra burada e, böyle bir şey var. Tahta var. E, mantar pano var. İsmini unuttum. E, sonra burada e, <laughs> görmüş olduğunuz gibi burada bir leke gibi bir şey var arkadaşlar. Kağıt var. E, eskiden bir şey asmıştık oraya. Onun kağıdı kaldı ama burayı temizlemeyi düşünüyoruz. İnşallah temizlenir. E, sonra buranın altında böyle bir komodin var. Hmm, komodinde de böyle ıslak mendil, slime'larımız falan var bu şekilde. E, çok fazla yok bir de. Bu arada buraya çoraplarımızı koyuyoruz. Şu çekmeceye. Ee, sonra burası çalışma masamız arkadaşlar. Burada benim telefonum, ablamın telefonu duruyor. Ee, çalışma masasını boşalttık çünkü telafi eğitim var ve biz okula gitmediğimiz için kitapları üst kata kaldırdık arkadaşlar. Burada test kitapları falan var. Yani bir tane var. Ee, böyle boyama kitapları ve karikatürler falan var. Burada da e, okuma kitapları var. Sonra şurada şöyle bir sabun var arkadaşlar, karpuzlu. Çok güzel kokuyor. Ee, sonra burada da bir süs var. Bunu ablam yapmıştı. Şöyle bir kavanoz. Sonra böyle bir süs kız var bu şekilde. Sonra iki tane burada süs olarak piyano var. Bu büyük, bu da küçük bu şekilde. Bu oyuncak çünkü. Alt kısma geçelim. Sonra alt kısımda bu şekilde kalemlik var. Ee, sonra kalemlerimizi koyduğumuz şeyler var. Burada da boyama kalemleri falan var. Emoji var. Sonra burada bir tane emoji var arkadaşlar. Burada da B T S üyeleri olduğu çıkartmalar var bu şekilde. Çalışma masasının bir tane böyle çekmecesi var. Bu şekilde. Bir tane de burada kapak var. Bu şekilde.
Ee, burada da böyle bir sandalye var. Altına indiğimizde de mavi bir çöp kutusu var. Çalışma masası. Ee, sonra burada e, sonra burada perdeler var, camlar var. Bu arkadaşlar perde biz küçükken aldığımız için Winx'li. Ama bunu yakın bir sürede değiştirmek istiyoruz. Ee, burada da cam var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle dışarısı da böyle. E, manzarasının çok iyi olduğu söylenemez. E, sonra burada dolabımız var. Dolabımızın burası iki kapaklı, burası bir kapaklı. Bir kapaklı olan yeri şöyle göstereyim. Böyle. E, burada da böyle şeyler var. İki kapaklı. Şurada da böyle e, boyamıştık buraları. E, e, sonra bu alt kısımda çantalarımız var arkadaşlar bu şekilde. Burada da şapka vesaire var. Burada da üç tane ünlü posteri var. Kapatalım. Bu şekilde bir dolabımız var. E, yatağa geçecek olursak yatağımızı böyle bir ranza e, odamızla uyum sağlasın diye böyle renklerde aldık arkadaşlar. Bu benim yatağım bu şekilde. E, bu şekilde. E, burada da e, ünlüler var. E, burayı en kısa zamanda biraz daha güzelleştireceğiz arkadaşlar. E, dolabımızın üstünde de böyle mavi bir tavşan var. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeler, e, <laughs> like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.